Öğrendiğim kadarıyla kendim bir yam- yamamı yapıyorum işte. Balık resmi koydum oraya ki çok sırıtmasın diye.
Evet.
Ama bilmiyorum abi ben bu işi. Bilmediğim için de hiç iddialı konuşamam. Şimdi evet arkadaşlar, Akdeniz Marine'den Levent Bey'leyiz. Ben birkaç soru soracağım. İnşallah benimle iddialaşan arkadaşlara kendim cevap vermiyorum. Böyle profesyonellerden alıyoruz cevaplarımızı. Levent abinin bu arada dükkanında şurada kumaşları gördüm. İlk önce o dikkatimi çekti. Bak abi, bir tane botun imalatı sırasında kumaş kaybı ne kadar?
Bir botun imalatı sırasında üçte bir oranında fire veriyor.
Bir botta üçte bir.
Aynen öyle. Yani üç bot yaptığımız engellemiyoruz.
Bunu engelleyemiyorsun. Her türlü bu fire.
Yani üç botta bir bot çöpe gidiyor.
Lazer kesimini yap- yapıyorum demiştin az önce değil mi abi?
Lazer, lazer de kesiliyor.
Yani o, o kesim sana kumaşta tasarruf sağlayan bir yöntem.
Kalan kumaşlarda daha çok böyle işte yamalarda, mamalarda kullanabileceğim malzemeleri falan kullanabiliyorum.
Kullanın.
Ama e, tabii bot yapmak bir yama yapmaktan daha faydalı bizde.
Peki abi, biz şimdi sen en çok hangi kumaşları kullanıyorsun? Den, denye kalınlıklarından.
bin yüz bin dört yüz elli.
En çok bunları bin dört yüz elli ile bin yüz arasında en çok tükettiğin kumaş hangisi?
O değişik gösteriyor şöyle beş metreye kadar normalde bin yüz kullanıyoruz. beş metrenin üstü botlarda da bin dört yüz elli kullanıyoruz.
bin dört yüz elli.
Hı hı.
Onu botun boyutu yüzünden mi bin dört yüz elli?
Botun boyutu yüzünden daha çok kullanıyoruz.
Peki mesela bin yüz denye kumaşla bin dört yüz denye, bin dört yüz elli denye kumaş arasında iki tane beş metre bot yap.
Hı hı.
Birisi bin yüz denye, birisi bin dört yüz elli denye.
Hı hı.
Kaç kilogram kumaş farkı çıkar ikisinin arasında?
Ortalama elli kiloya yakın bir fark çıkar.
Yani elli kilo ağırlaştırıyoruz.
Aynen öyle.
Peki bin yüz denye kumaşla bin dört yüz elli denye kumaşa aynı mukavemette bir tane olta kancasını batırdık.
Hı hı.
bin yüz daha önce delinir, bin dört yüz elli daha sonra mı delinir? Yoksa ikisi de delilir mi?
Ya ikisi de delenir. Bu kullanım şekline bağlı genelde ya. Bir iğneyi batırıyorsan kumaşa deler. Hani bin dört yüz elli diye daha korunaklı diye bir şey yok aslında.
Burada yani elli kilo ağırlık, beş metre bir botta elli kilo ağırlık taşımak yerine bin yüz denye kumaş yaptırıp beş, elli kilo ağırlığı da kenara sırttan atmanın mantığı var. Mantıksızlığı yok bu halde. Eğer şeyde kullanıyorsan bunu.
Yok.
Yani avcılık faaliyetlerinde, hobi amaçlı hafif işlerde.
Aynen öyle.
Bir sportif çeki falan yapan botlar olsa o zaman bin dört yüz elli mi?
Zaten altmış beygir üstü botlarda genelde bin dört yüz elli istiyoruz. Çünkü sürtünme hızı artıyor.
Ha, o da güçle ilgili iş.
Tabii, aynen öyle.
O zaman abi
Ama yani beş metreye kadar bot da zaten elli beygir üzerine çıkmıyor ortalama.
çıkmıyor.
Yani biz bin dört yüz elliyi çok gerek görmüyoruz. Bir botu ne kadar kullanıyorsan, ne kadar temiz, ne kadar sağlam tutuyorsan o bot sana yıllar boyu arkadaşlık yapar.
Bir de kumaşın mesela özel e, kumaşta bizim neye dikkat etmemiz lazım? Bir kumaşı nasıl kullanacağım? Botu verdim bana, teslim ettin Levent Bey olarak.
Hı hı.
Ben de bu kumaşa nasıl bakmam gerekiyor?
Bir kere denize girdin çıktın. Botunu güzelce temiz suyla yıkayacaksın. Duru suyla, deniz suyuyla değil, temiz suyla.
Tamam.
Güzelce yıkadıktan sonra gölge bir yerde muhafaza edeceksin. Güneşte yok, havaların inik şişik bir alakası yok.
Havalarını inik mi, şişik mi tutmak lazım? Peki şimdi benim bot mesela şimdi dışarıda işlem görecek vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Orada havası şişik duruyor. Güneş de var.
Evet.
Bunun bir kumaşa et,
Bu bir iki saatlik olan bir şey değil. Çünkü bazı arkadaşlar öyle diyor. Hani bir iki saat güneşte kaldı işte bilmem ne. Onun alakası yok onun.
ne kadar mesela güneşte kaldığında bir bot Aynı yerde, aynı nokta.
Yani üç gün boyunca güzel aynı yerde güneşin bağrında, özellikle böyle sıcak illerde, Antalya, İzmir, böylelerde bırakırsan ne yaparsan yap o bot gider.
Hmm. Aç, önce tüp aç.
Açmaz diyen arkadaş yalan söylüyor.
Tamam. Önce yapıştırma noktaları mı açıyor botumuzun güneş yüzünden?
E tabii canım, aynen öyle.
Renk atıyor sonra.
Renk atması belli bir süreden sonra başlıyor.
O zaman.
Yani
Tamam. Önce bizim dikkat etmemiz işe gereken.
botunu koruyacaksın. Arabanı nasıl koruyorsan botunu da koruyacaksın.
Peki botların üstüne kılıf öneriyor musun abi?
Kesinlikle.
Yani bir tüpün üstünü kaplamamız lazım.
En az en az en az üç sene ileri atarsın.
Bir kumaşın ne kadar ömür biçebiliyorsunuz yani?
Kullandığımız kumaş menşei Almanya Mehler kullanıyoruz biz.
Tamam.
Mehler bize beş yıl garanti veriyor. Kumaş garantisi.
Kumaşa.
Evet.
beş yıl.
Biz iki yıl işçilik garantisi veriyoruz hiçbir şekilde.
Tamam. iki yıl senin yapıştırma ve kumaşa garantin var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
üç yılda üstüne kumaşın kendi garantisi var.
Mehler'in kendi garantisi var.
beş yıl.
Hı hı.
Çok iyi baktım, ne kadar kullanacağım botu?
Yani benim on yıllık botumun tamire geldiğini bilirim ben. İğne yüzünden.
on yıllık. He, hala devam ediyor yani.
Aynen öyle. Devam ediyor hala.
Burada her şey güneş ve tuz.
Yani güneş ve tuzun yapamayacağı bir şey yok. Az çok yani balıkçı ve denizci olarak bunları biliyoruz.
Evet. Güneş ve hangi balıklar var abi? Hakan abi ilgilenmedi mi? Kaçıyor şimdi. <laughs> Nereye gidiyor abi?
Hayır, ben balıkla ilgilen, ben balığı yemesini severim.
<laughs> Bizim
Yani
Oltaya gelmez kolay kolay ama oltaya da gelmeye başlıyor.
oltayla bilmiyorum da hiç denemedim de.
Geliyor geliyor.
geliyor, ben, ben bir tane tuttum.
Yavaş yavaş geliyor.
Vallahi.
Hani balıkçılık yapmıyor?
Hayır ulan balıkçılık yapmıyorum. Ben balıkçılık yapmıyorum abi. Sizin gibi değilim. Mesela Levent ayda en az iki sefer, üç sefer gider mesela. Ben senede iki sefer, üç sefer giderim.
Kumaşlarımızı tuzdan korumamız, her daim yıkamamız, ee,
Yani en önemlisi dediğim gibi denizden çıktığı zaman güzelce yıkayacaksın, kurulacaksın.
denyemizin kalınlığı, inceliğinin çok çok büyük bir ehemmiyetinin olmadığını tekrar tekrar söylüyoruz.
İşte şöyle ehemmiyeti var dediğim gibi motoru yüksek botlarda ehemmiyeti olmaya başlıyor. Çünkü sürtünme hızı artıyor.
Sürtünme var. Yani o biz, biz küçük avcıyız abi, küçüklerle.
Yani.
Peki şeyi merak ediyorum ya bir de. En çok merak ettiklerimden bir tanesi şeydi. Yapıştırmalarımız var ya mesela sıcak yapıştırma, lazer yapıştırma, soğuk yapıştırma, bilmem ne yapıştırma.
Hı hı.
Bunlar ne? Yani
Ya şimdi bunlar bizim kendimiz, mesela biz elle yapıştırıyoruz. Sıcak makineyle yapıştırıyoruz. Ee, yakın bir zaman içinde de kaynak makinesine geçeceğiz.
ha kaynak yapıştırma.
Aha. Kaynak isteyen müşterimiz de var. Hala kendi yaptığımız isteyen, yani kendi yaptığımız şeylerde kalitede isteyen müşterimiz de var. Ben kaynak istemiyorum diyor.
Peki kaynak tabii
Ama burada küçük bir araya gireceğim. Bir dipnot olarak. Şimdi mesela Levent bu işin zaten piri, o ayrı. Ama e, bu insan yapımı, el yapımı olduğu için şimdi mesela kaynakta tut ki ek yerinden açıldı. Bunun asla ve asla tamiratı yok.
kaynakta.
Kaynakta. Yani dıştan yama yapabilirsin. O da çok pis bir görüntü verir. Ama soğuk yapıştırma dediğimiz Levent'in sıcak makineyle biz ona soğuk yapıştırma diyoruz.
Onun adı soğuk yapıştırma oluyor. Evet.
Ha, onu yaptığın zaman mesela ek yerinden açtı, bunun telafisi var. Yani hiç sanki orası daha önce açılmamış gibi, doğru muyum?
Doğru.
Doğru anlatıyorum değil mi? Şimdi mesela bazı insanlar işte falanca kaynak yapıyor da işte daha sağlam falan. Bunun hani sağlamlıkla bir alakası yok. Sadece açmama garantisi var. Mesela şimdi biz normal bir bota iki yıl veriyorsak ona mesela rahatlıkla üç yıl diyebilirsin.
Ve dört yılda diyebiliriz. Bir de orada kaçırılmaması gereken bir nüans daha var galiba Hakan abi.
Diyebilirsin. Ama işte dedi... Ama dediğim gibi işte o hani tut yani bu sonuçta insan yapımı. Bir yeri kaçırdın, fark etmedin.
Yani bir voltaj düşüklüğü, bir elektrik kesintisi, her şeyi şey yapman lazım.
E, atıyorum altı ay sonra da açtı. Yani altı ay sonra da açtı. E, açtığı zaman onun dıştan e, yama yapmak zorundasın. Ama o da pis bir görüntü.
Peki o kaynak yapıştırma sisteminde kumaşı galiba illeki kalın olması gerektiğiyle ilgili bir şey duydum mu?
Yok, hayır.
Ben öyle bir şey, yani bin yüze kaynak yapılmaz da bin iki yüz ve dört
Hayır. Yok, öyle bir şey yok.
Yok yok, hiç alakası yok.
yani
Öyle bir şey yok. E, Çin'den gelen
Makinenin kendine göre ayarı var abi.
ha
Çin'den gelen dokuz yüz kaynak botlar var. Hala da geliyor yani.
kaynak her ne olursa olsun onarımı söz konusu olursa ya olmaz ya sıkıntı olur.
Aynen.
Aynen öyle.
Ama bizim basit usul soğuk yapıştırma dediğimiz fönle yapıştırmada onarım, yeniden tamirat, tadilat, kes, geri koy parça, bunların hepsi mümkün olur.
Soğuk yapıştırma. Ki zaten
Aynen aynen.
Bu da şimdi benim botla ilgili konuşalım.
bak şunlar hep soğuk yapıştırma.
Benim botta ben bir şeyler yaptırmak istiyorum. Levent abi bize planı anlatabilir mi?
Şimdi e, sen bize şey yaptın, hani bir artık kılıf istiyorum dedin.
Çünkü kedi deliyor abi.
<laughs>
Çok büyük bir sorun var. Botumda sürekli kedi.
Yani cilt uygulaması yapacağız botuna. Kenarlarına, yan bandın üzerine. Hem içten hem dıştan. İçi açmazın üstüne yapacağız. Dışa yan bandın üzerine. Üstünü komple kaplayacağız.
Bu
Ve
E şimdi bu, bu
şekilde
giydirme de
haliyle bir görsel olarak gösterirsin.
giydirme de yani öyle hani bildiğin kılıf değil, bildiğin botun kendi orijinal kumaşıymış gibi gözüküyor.
İnşallah. İnşallah. Bu da beni en azından biraz...
Ha, bu arada inşallah ile maşallah ile iş yapmıyoruz. Garanti iş yapıyoruz.
Garanti yapıyoruz.
Ha vay.
Aynen öyle.
Reklamlardan sonra abi geliyoruz şimdi birazdan.
Yo, reklam değil abi. Şu anda yani Levent de bunu biliyor.
<laughs>
Ben de her zaman söylüyorum. Kılıf konusunda mütevazı hiç olamayacağım.
Olamayacağız.
Şu an Türkiye'de bizim üstümüze kılıf yapan var mı?
Yok.
Bitti.
Evet.
Güzel bir şey yapalım.
Bir de bu sene maşallah çok yoğunduk.
Hızlı bir şey yapmayalım.
Yani o sekseni geçti herhalde verdiğimiz bot bu sene.
seksen yedi.
seksen yedi tane bot satmışız.
Maşallah.
Ve bunun yanında sporları
O üç, üç kırk üç altmış mı daha çok hareketli olan boydu?
Ya üç kırk üç altmış yani bu.
üç altmış biraz daha hızlı giden model ama beş beş yetmiş altı var. Biz sporu ha,
Şey, muz muz çektiniz değil mi abi?
Ha ha ha.
çektiğimiz değil, muzu da yapıyoruz biz.
Ha.
Biz muzda yapıyoruz. Burada şu an yok ama.
Şurada bir şeyler gördüm zaten. Ha.
Meyve yapıyoruz, muz yapıyoruz, banana işte ringo, işte deniz yatağı.
Ha, he, ha imalatta, ha evet doğru.
Tabii tabii
Hepsi
Doğru
tabii tabii.
var bizde.
testi.
Hepsi var.
Ben sadece bot tarafıyla kaldım işte.
Yok, çekiş olarak evet.
Hem çekiyorum hem sat.
Zaten var. beş metreden altı otuza kadar öyle botlarımız var şu anda da.
Abi muza oturtturabiliyorsun da muzu çekebiliyorsun da, yani imalat
Aynen öyle.
Tabii tabii tabii
Aynen öyle.
olarak tamam.
tabii tabii.
Daha iyi oldu değil mi abi?
Yani arkadaşlar kesinlikle bu Türk malı işte, e, deyip yabancı botlara pek fazla şey göstermeyin.
<laughs>
Emin olun bugün kafa kafayız diyebilirim. Doğru mu?
Yani.
Zaten burada ne abi? Alman mehler kumaş dedin değil mi abi?
Aynen öyle.
Şimdi bugün İtalya'dan yok yok şöyle.
Ya kumaş zaten ithal geliyor.
Çoğu yurt dışı markalara yavaş yavaş kafa tutmaya başlayabildik yani.
Tabii tabii. Tamam, orasını hallederim. Şimdi özet aslında şöyle bakalım olaya. Şimdi İtalya'da üretilen bir kumaş var mı?
İtalya'da da üretilen kumaş var.
Tamam. Kalitesi mehlerden daha mı iyi, aynı mı, daha mı kötü?
Aynı abi bak bu kumaş konusu bir de
Aynı.
Şimdi İtalya'da üretilen
haypolon mesela soruyorlar.
Ha, onu ayrı tutuyorum bak.
kumaş, işte İtalya'da üretilen kumaş haypolon kumaş zaten.
Hypalon'u çok ayrı tutuyorum.
Orka Panel Filipe dediğimiz bir kumaş.
Ha. Tamam işte onu diyeceğim.
Onun üstüne kumaş yok dünyada.
O son. O nihai
Son noktası o.
Son nokta.
nokta.
Evet.
Tamam. Geri geldik abi.
Ondan sonra mehler geliyor işte.
Mehler.
P V C'de mehler geliyor.
Şimdi bakıyorsun sen bugün ben botum diyen adamların, yani markayım diyen adamların botlarına bakıyorsun. Ya mehler ya haypolon kullanıyor.
Hayır, bazıları mehler kullanmıyor.
Eş...
Mesela e, marka ismi vermeyeyim.
Verme verme abi ama şeyi bilsin arkadaş.
Vermeyeyim. Ama dünya çapında ve ortalama Türkiye'de Türkiye'de ne diyeyim ben sana, yıllık ortalama iki bin üç bin belki de botun satıldığı bir marka e, hala Çin malı kumaş kullanıyor.
İsmi duyulmuş bir marka.
Kum, kumaşı kullanıyor.
Evet.
İşte burada biz markaları bize soranlara soruyor. Ben yine sayfamdan söylemiyorum. Bizim markalarla işimiz yok. Bizim şununla işimiz var.
Aha.
Biz Türkiye'deki üreticiden Avrupa dediğimiz kalitede mal alabiliyor muyuz? Ben aldığımı gördüm.
Evet.
Bunu da söyledim. Biraz reklama kanıyoruz galiba orada.
Ya biraz daha e, Türk malına bence biraz şey yapsınlar ya.
Adam diyor ki ya işte Türkler yapmış işte ne kadar iyi olabilir ki? Bunu böyle düşündüğümüz sürece biz yanlışız. Şimdi adam şu an e, yani konu konu dışı ya var yok demiyorum.
Türkiye'de ama bak orada so- sorunlar var ama Hakan abi. Bak bazı bot markaları var Türkiye'de. Ben böyle gözümle gördüm.
Bak kardeşim bu Avrupa'da da var ama.
Bu kadar olmaz ya.
Şimdi Ömer bu Avrupa'da da var ya.
Oluyor oluyor.
Bak bu kadar olmaz dedim ki yani bunu sen şimdi yaptın. Yani şimdi nasıl adama yerli botun...
Ya şimdi bak ben sana şunu söyleyeyim. Bu senin dediğin hani Türkiye'de olan olay Avrupa'da da var. Anlatabildim mi? Yani Avrupa'da da yani iyiler var, kötüler var.
Orada da iyiler var, kötüler var.
Bugüne kadar hiçbir müşterimiz bize ay sizin yaptığınız bota demedi.
Ha, bizim hatalarımız olmadı mı? Oldu.
Ya tabii ki var ama arkasındayız, onu da söyleyeyim.
Ama biz aynı gün müdahale ettik.
<coughs> Yani en ufak bir e, pürüzle işte beş yüz kilometreymiş, bin kilometreymiş demeden hemen gittik, bota müdahale ettik, geldik.
Evet dostlarım, biz anlattık, konuştuk. Kumaş, yapıştırma, şu bu hepsi dinlediniz. Sorularınızı tekrar tekrar soran arkadaşlara, iddialı konuşan arkadaşlara cevabı ben <laughs> vermemiş oldum. Benimle işi yok. Akdeniz Marine'den Levent'te, Arda Bot'tan Hakan abi zaten e, kardeş firmalar.
Aynı firma.
E, size verdi bir cevabı verdi. Bana bin yüz denye dandik kumaş şu bu falan diyen arkadaşlara da bu cevap olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şimdi bu yapıştırma abi senin
Gel bak gel. Burada göreceksin. Görüyor musun? Bak, ağız ağza dediğim sistem bu.
ağız ağza dediğin sistem bu.
Aynen öyle.
Böyle olduğu için de çok erken açıyor.
Açar abi. Biz bunu normalde bak şu bunun üzerine biner şöyle.
Normalde sen nasıl yapıyorsun? Birinci yapıştırma böyle. Sonra da şu kuşağı atıyorsun.
Aynen. Üzerine bir kat düşüyor.
İki kat olmuş oluyor.
Aynen öyle.
O da buradaki bir örnek teşkil edebilir değil mi? Şurası mesela.
O şey bölme.
Böl, ha, burası bölme.
Orası bölme.
Ha, şurası.
Aynen. Mesela bak aynen. O kalınlığın sebebi üst üste binmesinin sebebi işte.
Aynen. Şuradaki po-, bu potluk diğer kumaşı içine soktuğun için oluşuyor.
Aynen.
Ama kalitede de ve ömürde de fark yaratıyor.
İşte kalitede fark yaratıyor işte, görüyorsun.
Evet arkadaşlar, açılmış bir bot denk geldi. Hemen bir küçük bir örnekleme yaptık. Şu yapıştırma çok ince olduğu için ağız ağza diye adlandırılmış.
Şurada içinde görüyorsun bak şurada.
Burada da çok kısa zamanda açılıyor.
Ağız ağzı dediğim sistem bu.
Marka sormayın.
Ama Arda Bot'un botları
Ama Arda Bot'un botları tabii. <laughs> Hakan abicim hemen.
yaklaşık üç santim birbirinin üstüne biniyor.
üç santime evet.
O yüzden açılma süresi
Uzuyor.
uzuyor.